YasinKılıç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün satranç oynuyoruz. Evet. Saçlar çok şekil, önümden çekil arkadaşlar. Bugün satranç oynuyoruz. Ama neden oynuyoruz? Çünkü satranç oynuyoruz. Evet, bu konuyu açıklık getirdiğimize göre oyunumuza başlayalım. Sebebi yok. Satranç oynamak istiyorum. Artık videomuzda bilgi oyunu da olsun dedim. Kanalımızda bilgi oyunu da çekelim dedim. O yüzden satranç çekiyoruz. Bu video sizlerden otuz like bekliyorum. Çünkü satranç bildiğiniz çok izlenecek bir şey olmadığı için çek diyorum ama. Yani izlenecek bir şey değil, konu değil ama izlenir belki. O yüzden başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, oynayalım. Hemen. Evet, kolay seviyedeyiz. Şimdi piyonumuzu piyonlara bir, ı, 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 ha. Evet, arkadaşımız piyonunu oraya koydu. Şah! Hop. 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 Kale ne olalım? Vezir olalım. Ya. Abi şah yedi ya. Fil de yedi. Ne yapacağız? Evet. Arkadaşlar bu arada oynamayı bilmiyorum. Çaktırmayın. Hmm, ne yapalım? Fil koyalım. Şuradaki ta fili yedik. O da beni yedi. Hoppa. Abi ne yapalım lan şimdi? Ta ötekideki kaleyi yersek orada şah var, bizi yiyebilir. O yüzden oradaki şey zaten bir şey yapamayacak. Ananı satayım ya. Şuraya neyse fil e, piyonu atalım da kale geldi lan. Şahı şuraya alalım. Şah şah al marş. Allah. Ne yapacağız lan şimdi? Neye koyak lan? Hangi koyak? Bir şey koyayım mı? Ha.
Tak. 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 Ne yapıyorsun abi sen? Hayırdır? Ne oluyor? Bir daha yiyelim mi yani? Olur lan. Ha ha ha. Ha şah oynatalım. Bu şah yenmez ki. Ben filimin peşine de şöyle oynayalım. Adamın tek tek şeylerini yiyorum, piyonlarını yiyorum da sanki bir şey mi yarıyor? Ne yapacağız lan şimdi? Piyano yaptım. Bunlardan tek şahlı oynuyor lan. Fille falan da oynamıyor. Şu piyano oynatacağım biraz. Piyano sona götürünce piyon şeyi değiştirebiliyoruz. Ne yapalım şimdi? Vezir yapalım. Vezirimiz yok. Oh! Yedik. Kalemiz var zaten iki tane. O yeterli bize. Abi. Abicim yeme lan bir şeyi de. Lan ne yaptığımı hiç bilmiyorum şu an. Nasıl yiyoruz lan bunu? Geber lan artık.
Vezir yaptım yine de. Bir altı yarayacak mı acaba? Filimiz var. Arkadaşlar yorumun altına yazın nasıl oynanacağını. Ben çok iyi bilmiyorum. İki kere falan kazandım. Düşünerekten atış yapıyoruz da. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu nasıl yıkacağız şimdi? Tek tek yiyor hepimizi. Vezir ordusu mu yapayım istiyorsun? Ne istiyorsun kardeşim? Filimiz olsun. Tek bundan kalmamızı. Şu piyanoda fil yapalım. Git lan hadi. Sen de kale ol. Kalemiz var mı zaten de bir şey olmaz. Yine gitti vezir ya. Yeter lan. Şah gidiyor. Şah. Ama o da benim şahım. Yiyemez. Çok saçma değil mi? Gel lan buraya. Şu an üç kişi dalıyoruz. Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya. Niye şahlar birbirini yiyemiyor? Şahı araya alıyoruz arkadaşlar. Bende de böyle oyun yeteneği var işte. Hala ölmedi ama. Allah şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Öylesine oynuyor gibi hissediyorum. Öl lan artık. Öldüreceğiz bunu. Kolay seviyor diyor da ben buna zorlanıyorum anasını. Zor modu hiç düşünemiyorum. Ne yapacağız lan şimdi? Adamın şahının yerine benim şahım orada. Burada ne yapmamız gerekiyor? Bunu buraya almamız gerekiyor. Ondan sonra ne yapacağız? Bunu da buraya almamız gerekiyormuş. Sonra ne yapmamız gerekiyor?
Bunu buraya almamız gerekiyormuş. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunu da buraya almamız gerekiyor. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunu da buraya almamız gerekiyor. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunu da buraya almamız gerekiyor. Böyle ampulden basarak oynuyorum şu an. Bunu buraya alalım. Ha, kazandım. Oo! Vay, nasıl kazandım ya? Kesinlikle kopya çekmedim. Ben kazandım. Benim kendi şahsi şahsi. Evet arkadaşlar, videomuz kaç dakika? dokuz. Hadi bir el daha atmayalım ya. Tamam, çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Satranç oyunumuz çok değişik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabımda aşağıda üç yüz takipçi oluyoruz arkadaşlar. Hemen gelin bakalım, takip edin beni. üç yüz olalım. Belki bir tane de D M atarım size, konuşabiliriz. O zaman görüşürüz. Bu video otuz like gelirse devamı gelir. Hadi görüşürüz beyler. Bu arada Yasin Kılıç T V yeni kanalımız. Ondan vlog çekeceğim. Bir de e, tepki videoları ve eğlence videoları o kanalda olacak. Bu kanalda da o videolar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kılıççı gider.